Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars'ta hiç yapmadığım bir şey yapacağız. T R'star bir saniye oğlum, bugün çok heyecanlıyım, bir dakika ya. Eh, evet arkadaşlar, bugün daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım derseniz eğer, yine para harcayacağız. Yine bütün paralarım gidiyor. <laughs> Ağlayacağım ya. Neyse tamam arkadaşlar, ağlamanın lüzumu yok şu an. Gerçekten güzel bir şey yapacağız çünkü. Bu arada şu ünlem işareti gene ne? Gene bana hediye rozet hediye etmişler arkadaşlar Supercell tarafından. Hemen bunu bir alalım bakalım. Belle'nin alkış rozeti. Bu bende yok muydu oğlum zaten? Ben de Cornel Rufus'un alkışı verdi zaten. Hemen bunu da hediye etmişler. Tamam güzel. Hediyeler iyi. Hediyeleri severim. Nerede beleş oraya yerleş. Her neyse.
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor. Nedir problem kardeş?
Konumuza geri dönebilir miyiz arkadaşlar? Gerçekten bugün önemli bir konumuz var çünkü. Bugün arkadaşlar dükkandan gerçek para ile Leon satın alacağım. Oğlum ilk defa Leon'um olacak ve ilk defa parayla bir karakter satın alacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir özel teklifimiz var. Leon savaşçı ve yüz dokuz T L'ye şu an Leon'u satıyorlar arkadaşlar. Bunu sizler için almak istedim. Yani normalde almayacaktım ben, kutulardan çıkartmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki. Ama gerçekten uzun zamandır hem karakter çıkmıyor, karakter bırak efsanevi çıkmıyor yani. Burada benim kaç tane karakterim kaldı? üç, altı, daha dokuz tane çıkacak karakterim var ve hiçbiri çıkmadığı için artık dayanamadım ve Leon'u satın almak istedim arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz. Umarım seversiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir ricam var. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim arkadaşlar dükkanda satın almaya. En son benim de efsanevi olarak Crow çıkmıştı diye hatırlıyorum. Aynen Crow'umuz var efsanevi olarak. Sandy'miz var bir de. Aynen Sandy de burada zaten. Başka da efsanevi yok zaten sanırım. Bakıyorum aynen başka da bir hiçbir efsanevim yok arkadaşlar. Kromatikler falan var zaten. Efsanevimiz yok. Leon'u alalım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Ya nasıl olacak bilmiyorum ama ilk defa yapıyorum böyle bir şey. Umarım güzel olur. Ve buna tıklıyoruz arkadaşlar. Satın al diyoruz. Ve bir tıkla satın al dedim. Şu anda işleniyor. Ve kartımızın şifresini de girdim. Hadi bakalım Leon'umuzu ver bize. Evet, ödeme başarılı oldu. Ve Leon'umuz geliyor. Yaşasın be. Arkadaşlar Leon'um oldu ya. Efsaneviler de bu üçüncü efsanevim arkadaşlar. Birincisi Sandy'ydi, ikincisi Crow'u çıkartmıştık ve şimdi de Leon'um oldu. Ya çok mutlu oldum şu an ya. Çok güzel. Tamam, parayla Leon'umuzu satın aldık arkadaşlar. Artık daha fazla para harcamam beklemezsiniz herhalde. Daha ne yapayım oğlum ya. Oo, bir de Leon'un kostümü vermişler. Aha, yeşil altınım yok lan, bunu da mı alsak? Neyse arkadaşlar, zaten artık param bitti. Yani evde akşama yiyecek yemek yok. Ben burada Leon satın alıyorum. Allah'ım ya.
Her neyse, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizden bu videoyu üç bin like bekliyorum. En az üç bin like gelirse yine böyle para harcama serilerinin devam gelecek arkadaşlar. Bu videoları <laughs> istiyorsanız. Valla ben de istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Bence çok eğlenceliydi. Ya oğlum Leon'um var artık. Şimdi artık bugün arkadaşlar Leon oynayabiliriz. Hadi başlayalım. Harabe haritasındaymış bu arada. İlk defa Leon oynayacağım. Deneme mağarasında falan bir iki kere oynamıştım. Tam olarak çözememiştim ultisini falan filan. Artık deneyeceğiz bakalım. Evet, hemen başladık. Oğlum Leon'um var. Yalnız bu harita yeni galiba arkadaşlar. Neyse ben milletle uğraşmak nasıl arkadaşlar? Şuradan hemen bir ultimi, şey ultimi diyorum ya, enerji kutularını alalım ki güçlenelim de olarak. Zaten birinci seviye olduğumuz için Leon da şu an çok güçsüz. Da ama bunların da zaten sıfır kupası olduğu için arkadaşlar oynamayı da bilmiyorlar. Ben hızlı bir şekilde muhtemelen Leon'u kasarım ya. Bence çok kolay olacak. Oha, burada kaç tane enerji kutusu var lan? Arkadaşlar şunların hepsini bir hemen alalım ya. Hop şöyle bir mermi, iki mermi. Gerçi çok fazla enerjimiz olduğu için çok fazla vuruyor karakter. Oha. Ya bir seviye olmasına rağmen bence yani çok vuruyor diyeceğim de arkadaşlar altı yedi tane enerjim var yani bence çok vurmasından ne yapsın. Şöyle bütün kutularımızı toplayalım ben. Çünkü riske atmak istemiyorum. Zaten birinci olacağız ama olsun, biz yine de riske atmayalım. Canımız da çok olsun. Çok vurmak önemli değil. Birazcık da canımız olsun arkadaşlar. Da bu millet nerede oğlum ya? Tamam, bu harita güzel bir haritaymış da kimse yok ki haritada ya. Oğlum ben nereden bulacağım bu milleti? Allah'ım ya. Herkes sağda solda pusuyorsa ben bunları öldüremem ki arkadaşlar. Aha, El Primo'yu buldum. Tamam, El Primo bekle. Şu an on tane enerjim var. on bir olsun, geliyorum kanka. Geldim kanka. Sen nasıl çıkacaksın oradan acaba? Gerçekten çok merak içerisindeyim El Primo'cum. Ve El Primo'yu da öldürdük. Ultim de geldi bu arada. Ultimi de kullanayım bir ama şu an değil tabii ki de. Bir adam göründe kullanacağım. <laughs> İlk defa Leon ultisi kullanacağım. Le- İlk defa Leon'um oldu. İlk defa Leon'la oynuyorum ve ultisini de şimdi ilk defa kullanacağım. Ama nerede oğlum bu millet ya? Birisini görsem basacağım da kimseyi göremiyoruz ki. Aha da gördüm. Rosa bura... Ne oldu la? Oğlum birisi mi öldü? Ne öldü? Allah Allah. Şimdi Leon'un çıkmasın. Şurada bir... Lan oğlum bir ulti kullanacaktık. Ya Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yapmadan birinci olduk. Gerçekten çok eğlenceliydi. Hemen diğerine geçelim. Şimdi şu yukarıda Bull var arkadaşlar. Bull'la kapışmadan önce şu kutuyu bir alayım ben. üç mermi de almam gerçekten güzel oluyor benim için. Gerçekten eğlenceli yani üç tane şey de almam. Çünkü böyle bazı karakterlerde alamıyoruz ya, imkan olmuyor. Sen ne yapıyorsun Bull'larla serisi? Bana niye ateş etmiyorsun? Hiçbir fikrim yok. Ya arkadaşlar bunlar oynamayı bilmiyorlar yani. Yeni yeni başlayanlar falan olduğu için. Gerçekten çok komik oluyorlar ya. Şöyle iki tane enerjimiz var. Ortada bir tane Bo var arkadaşlar. Bu oynamayı sanırım birazcık biliyor çünkü bayağı bir enerji kutusu toplamış. üç tane enerji kutusu var. Ve seni de öldürelim kanka, vallahi oynamayı biliyorsun dedik de pek bilmiyormuşsun yani. Şimdi şu ortadakini şeyi kırıyorum arkadaşlar ve ultimi basıp aralarına dalıyorum. Selamünaleyküm. Ultimi bastım, onlara daldım da Allah bir saniye canım az kanka, bir saniye vallahi özür dilerim le. Tamam tamam canım az. Arkadaşlar alışacağız alışacağız. Şunun ultisine falan bir alışmam lazım ilk önce. Ultisi görünmez oluyor, ateş edene kadar görünmüyor değil tabii ki, bir süresi var ama ateş edene kadar görünmüyor normalde arkadaşlar. Aa, Lan gene hiçbir şey yapmadım, ben gene birinci öldüm. Ya ama başlarım bak ha. Bunun için mi aldım lan ben bu karakteri? Artık lütfen bir şeyler yapabilir miyiz? Tamam, şurada Jessie var arkadaşlar. Jessie ile bulaşmadan önce şu enerji kutusunu bir alalım, tamam mı? Şöyle mermilerimiz tekrardan dönsün. Tamam, Barley de onu Jessie'ye hediye etti sanırım. Tamam, ben de Jessie'yi öldürdüm. Gayet güzel. Jessie şu üstteki enerji kutusunu almayı unutmuş. Bence unutmamış, bana hediye etti o. Tamam, çok güzel. Şimdi şurada El Primo var. El Primo kafamıza atlayacak arkadaşlar. Tipinden belli. Ve biz de onu öldüreceğiz. Hatta şöyle bir de ultimizi basalım. Selamünaleyküm aleykümselam yapalım ve öldürelim. <laughs>
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Oğlum çok eğlenceli ya. Ya şu efsanevi karakterler oynamak gerçekten eğlenceli oluyor. Şimdi buralarda bir yerlerde bir tane Barley vardı arkadaşlar. O nereye kaybolmuş? Aha ne buraya kaybolmuş. Barley ne yapıyorsun kanka? Öldün kanka Barley maalesef. Bay bay. Barley'i de öldürdüm. Gayet güzel. Oha bu ne?
Zengin oldum. Sonunda.
Lan burada kaç tane enerji kutusu var? Oha. Şunu bir öldü. Hayır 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 hayır. Tamam, ultimize bastım arkadaşlar. Ve seni de öldürdüm. Bay bay. Ya çok eğlenceli ya. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz sürekli bu haritada oynadık ya. Birazcık canım sıkılmadı değil yani bu haritada. Şimdi şu Emz'in yanına girdiğimizde Emz bize hiçbir şey yapamıyor. Yani yanına girmesek de bir şey yapamıyor. <laughs> Allah'ım ya. Vallahi bunlar deli ya. Tamam, şimdi bundan sonra da bir tane hesaplaşma artı girelim arkadaşlar. Biraz da farklı bir haritada oynamış olalım en azından. Şimdi ortada kapışıyorlar. Ben şöyle ultimi basıp girmeme gerek yok ya. Ben bunları direkt öldürürüm arkadaşlar zaten. Ve seni de öldürürüm kankacığım. Tamam, çok güzeliz. dört tane enerjimiz var ama canımız biraz az arkadaşlar. Canımız dönsün birazcık. Neredesiniz oğlum ya? dört kişi kaldı ve kimse yok arkadaşlar yine. Allah'ım. Oğlum bu Leon <laughs> falan yapıyor. Ne yapıyor lan bu karakter? Aa, yukarıda Colt var arkadaşlar. Şimdi Colt'a sinsi atak yapacağım. İzleyin. Colt buraya gel. Sneaky time. Ama sen gelmiyorsun sanırım. O zaman ben gelirim senin yanına. Bay bay. O Colt'u oradan çıkartmam. Colt'u da öldürdük. Gayet güzel. Bu arada Leon ulti bastı, sneaky time diye bir şey diyor. Şuradan hemen bir uçalım. Hop. Selamünaleyküm. Neredesiniz? Aha, şurada Nita'nın ayıcığı var arkadaşlar. O zaman sanırım sona kalan karakter Nita. Yani öyle tahmin ediyorum. Nita neredesin?
Senin de buralarda bir yerlerde olman gerekmiyor mu oğlum ya? Oğlum bu çocuk nerede?
Ya Nita var ya, beni oyalıyorsun şu an ya. Beni gerçekten oyalıyorsun Nita. Aha buradasın. Allah'ım Nita ya. Sabahtan beri seni arıyorum oğlum. Kafayı mı yedin ya? Çok güzel, hemen bunu da kazandım. Direkt kırk kupa olduk arkadaşlar. dört oyun oynadık, kırk kupa kazandık. Yani başlangıçta böyle insanlar çok oynamayı bilmediği için böyle oluyor zaten arkadaşlar. Şuradan bir tane de hesaplaşma artısı girelim. Buradaki harita nasıl? Buradaki harita fena değil ama genellikle uzun menzilli bir harita. Olsun, biz yine de Leon'la oynayalım arkadaşlar. Leon uzun menzilde nasıl onu da öğrenmiş oluruz hem. Ya var ya, Leon'la kupa kasmam falan istiyorsanız gerçekten sizden bu videoya bomba bir like bekliyorum ya. Aa ben bu haritayı biliyorum oğlum, burası uzun bir harita değil. Tamam tamam hatırladım arkadaşlar. Şimdi orada Jackie var arkadaşlar. Jackie dibimize girerse gerçekten bizi mahveder. Ben orada enerji kutusu alacağım diye ölmeyeyim yani. Yalnız ben senin mermilerin bitti diye geldim de sen bana bir tane vurdun, öldüm oğlum ben. E, ne anladım ben bu işten Jackie'cim. Ve ultimizi de basalım, görünmez olalım, Jackie'nin dibine girip öldürelim. Tam aslında ultiyi boşuna yere kullanmış olabilirim ya. Jackie'nin dibine girmem biraz saçmaydı, her neyse. Şimdi iki tane enerji kutumuz var ve beş kişi kalmış. Oha bu ne? Ortada bir sürü enerji kutusu var. Ya bunların hepsini almak istiyorum ya.
Tamam, bunu da aldım hemen. Şu iki tanesini de alsam yeter abicim. Vallahi yeter ya, fazlasında gözüm yok. <laughs> Yalnız fazlasında gözüm yok diyorum da ortadaki bütün kutuları bitirdim, çaktırmayın. Bunu da aldım. Vallahi kimseyle uğraşmıyorum ben ve burada enerji kutusu topluyorum. Bence çok eğlenceli. Oğlum oraya değil lan, şuraya vuracağız. Bu arada hesaplaşmaya kaldık bile arkadaşlar. Ee, Penny'nin kaç? dokuz tane mi enerji kutum var? Oha. Görünmez olduk ve öldürdük. Ve hesaplaşma artı daha fazla kupa geliyor. Doğru ya oğlum, ben niye tek hesaplaşmada oynuyorum ki? Bakın ben birinci oldum, ben de adam öldürdüğüm için on dört kupa kazandım arkadaşlar. Vallahi baştan yere tek hesaplaşma oynamışız ya. Neyse, bundan sonra hesaplaşma artı da oynarız. Zaten adam öldüreceğimiz için. Hemen şöyle şunu alalım. Şu iki tanesini alsam bana yeter herhalde arkadaşlar, üç tane enerji. Ne diyorsunuz? Bence yeter de artar bile ya. Ve hemen bunu da aldım. Şurada bir tane Carl var. Ee, bu Carl'ı taktik yaparak öldürmek istiyorum ben. Ama ultisi geldi arkadaşlar. O birazcık sıkıntı olabilir. O yüzden birazcık kaçalım. Şöyle bir tane daha ateş edeyim bakalım neredeymiş. Tamam, oradasın. Şimdi şurada birisi daha verdi. Aynen öyle, sen verdin kankacığım. Ve sen öldün kanka. Oğlum ya bir şey diyeyim mi? Mermi tutturmak zor olabilir birazcık. Oğlum ben nasıl öldüremiyorum bunu? Allah'ım ya. Oğlum hadi bunlar oynamayı bilmiyor. Ben de mi oynamayı bilmiyorum? Vallahi oynamayı bilmiyor olabilirim. Ama bence Leon'la ilk defa oynuyoruz ya arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Ya çaktırmayın, tamam mı? Şimdi senin ölmen gerekiyor kanka artık. Tamam, sen öldün, gayet güzel. Sen de bir ölsene kankacığım. Bir canı kaldı ve sen de öldün. Gayet güzel. Hala üç kişi var. Niye millet ölmüyor oğlum hala ya? Tamam, eğer şu ikisini de ben öldürürsem güzel kupa kazanacağım arkadaşlar. Ultimi açıp girmek istiyorum yanına fakat o bo... Tamam boğacım öldün sen, tamam. Ulti boşta yer açtık yine. Ölsün, sağlık ölsün. Şimdi sona kalan neredeymiş? Buradaymış. Ultimizi açalım tekrardan. Selamünaleyküm kanka. <laughs> Yine birinci oldum oğlum ya. Karakter gerçekten güzel arkadaşlar ya. Bayağı fazla video oynadık ve bayağı fazla kupa kazandık ve hemen bunlar on dakika içerisinde falan oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şurada kutu varsa şöyle bir iki tane de kutu açalım. Aynen iki tane kutumuz varmış. Şöyle ikisini de açalım arkadaşlar. üç yazdı, bir şey vermedi. Tamam, sağlık olsun. Bari şey verse ya. Eşinin rozetini alalım da. Bari Leon için bir şeyler versin. Evet, hiçbir şey vermedi. Tamam, o zaman biz şunları bir Leon için alalım arkadaşlar. Çünkü Leon'a acilen seviye basmamız gerekiyor. Bir seviye Leon gerçekten güçsüz arkadaşlar. Yani çok güçsüz olmasa da en azından güçsüz yani. Peki bir şey diyeceğim. Leon nerede? Aha da burada. Tamam, bunu Leon için aldım. Şunu da Leon için alayım. Son yüzü bırakacağım arkadaşlar. Bir tane de yüzlük var. Onu da bırakacağım. Belki farklı bir karakter falan çıkar. Onun için bırakıyorum onu. Hemen şöyle Leon'umuzu yükseltelim. Ve Leon'u bir anda beş seviye yaptık. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoların devamı için sizden bu videoya en az üç bin like bekliyorum ki atabileceğinizi de biliyorum zaten arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz bin abone için beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.